Merhaba. O nasıl bir merhaba demekti? Ben Tuğba. Merhaba, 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 merhaba. Şu an videoyu iPad'den çekiyorum çünkü kameram beni yarı yolda bıraktı. Buradayken aktaramıyorum iPad'e ya da telefona. Anlayamadım. O yüzden iPad'den çekiyorum ve buraya bakmam gereken buraya kendime bakıyorum. Ama siz beni anlayışla karşılarsınız. Bir videomda, ilk attığım videoda yine hastanedeydim ve hastaneden taburcu oluyordum. Ve şöyle söylemiştim. Okey, bir daha bu odaya gelmeyeceğim. Çünkü bu hastane odasında olmak istemiyorum ve iyileşeceğim. Olumlama yapıyordum durmadan. Ve gördüğünüz gibi şu an bir hastane odasındayım. Ve aslında video çekmeyecektim. Ama bir şeylerin galiba sonuna geldik. Ne yazık ki. Ayağımda bu cihaz var. Ayağım bu cihaza bağlı. Ve bu çok tiksinç dursa da ayağımdaki iltihap çek. İleriki ilk 3 günde beni neler bekleyecek bilmiyorum. Yarın da bir sonraki gün vaka listesindeyim. Ve bugün hocam geldi dedi ki ayağını hiç gördün mü? Dedim ki görmedim. 1,5 aydır hastanedeyim ve çok da iyi bir dönemden geçmiyorum. Ama hastaneye geldiğimin, yani bu son yatışımda geldiğimin 3. gün kendime şunu söyledim. Tam olarak şurada oturuyordum ve biliyorsunuz ben intihar için teşebbüsünde bulunduğum için şu an bu sıkıntıları yaşıyorum. Düşündüm ve dedim ki şu an ölmek istemiyorsun ki Tuğba. Şu an neden istemiyorsun? Bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ama en özgürlüğümün kısıtlandığı dönemde deli gibi yaşamak istiyorum. Hayır, ilaç içmek istemiyorum. Hayır, kendimi bir daha yüksekten atmak istemiyorum. Bir araba ezilmek istemiyorum. Ama bundan 4 yıl önce her şeye sahipken bunu yaptım. Şu an <laughs> belki düşüncesi çok daha entegre hayatıma, hani daha şaşırılmayacak bir şey olur. Bu kız çok çekiyordu, kendini öldürdü denilebilecek bir hayat belki ama o zamanlar böyle bile değildi. Sağlıklı iki ayağa sahip 18 yaşına yanlışları da olsa tatlı bir kızdım. Ama şimdi 22 yaşında ve son bir yıldır bütün özgürlüğünden fedakarlık yapmak zorunda olan bir genç kızım. Yürüyebildiği halde yürüyemeyen, yürümesini çok anksiyetik krizi geçiriyorum çünkü şu kapıdan biri girecek ve beni duyacak diye. Aa, bu kız ne anlatıyor böyle falan. Ayağım ampute edilirse sadece bilekten edilecek ve bu bile yıkıcı, yıkıcı bir düşünce. Ama artık kötü şeylerden bahsetmeyeceğim.
Video çekmeyecektim dediğim gibi ama size birazdan oda turu da yapacağım. Biraz şarkı dinleyelim. Biliyorsunuz, daha önceki videolarımda anlattım bilmiyorum. Ben 4. kattan düştüm. Ve tam olarak 18-19 metre tekabül ediyordu. Ve ben bir şarkı yaptım. Şarkı yazdım. Ve onu size dinletmek istiyorum. Sanırım anlayınca, dinleyince bileceksiniz. Bilim geldi.
18 metre kadardı gökyüzü artık. Tüm enkazlar dört katlıydı. Senin öleceğini bilmekten korktuğum kadar beni bensizlik bile korkutmadı. Nisan ayıydı, çirkin bir bebek olarak doğduğumda. Tüm enkazlar dört katlı. Uçmadan uçabilmeyi öğrenmek de korkunç değil. Ölümü göze alabilmek, ölemeyeceğini bilmeden.
Göz alabilmek, ölemeyeceğini bilmeden, uçmadan, uçmayı bilmeden uçmayı öğrenmek de garip değil. Bazen sadece kuş olmak istiyorum. 18 metreden kanat çırparak özgür olmak istiyordum. İstiyorum. Sanırım özel bir yeteneğim olmasını isteseydim uçmayı isterdim. Galata Kulesi'nden uçan adam bir, ben iki. İkimiz de uçamadık. <laughs> Ortak yönümüz bu. İkimiz de uçmayı başaramadık. O başarmış mıydı? O uçmayı başardı. Demek ki o uçmayı başardı ama üzerinde çalışıyorum. Ben de bir gün başaracağım. Bilim adamı falan mı olsam? Ne saçmalıyorum 2 dakika.